Music Production.
Sevme artık gönül. Sevenleri görüyorsun. Sevme artık gönül. Seni annen olmaz. Sevme artık gönül. Bir başına kalsan da sevme. Sevme.
Made by HM Music Production.
Sevme. Sevme artık yarim dediklerin gitti işte, mutlu mu sandın? Çok seviyorum dedim de olmadı, ben nasıl kandım be hayat, duvarlar bana ağlar, boşluktaki deniz gibiyim, bir o yana bir bu yana savrulup gider benim hayatım. Yarim dedim, canım dedim, kimselere güvenmemeyi öğrendim. Çok şükür ki param vardı ama mutluluk yoktu. Sevme gönül, bir daha sakın sevme, kimseyi tekrar sevme. Umut bağladın da ne oldu? Herkes sana sırtını döndü. İzmirli de olsa, Trabzon'da olsa, bu hayatta kimseyi sevme. Ankara'da olsa, Yunanistan'da olsa, bu hayatta kimseyi sevme.